Evet değerli izleyenler, İşin Komik Tarafı'nın yepyeni bölümünde konuğumuz Rüştü Onur Atilla.
Merhaba.
Hoş geldin.
Çok teşekkür ediyorum.
Onurcuğum şimdi...
Gecikmiş bir ziyaret bu.
Aynen.
Affınıza mağruren ancak katılabildik.
Aynen öyle. Biraz geciktirdin bizi.
Geç olsun güç olmasın.
Biz Zoom'u açtık. 6 gündür Alper'le geyik yapıyoruz burada. Seni bekliyoruz. <laughs> Onur şimdi bu bir talk show programı. Sen daha önce galiba herhangi bir ekran tecrüben yok. YouTube, televizyon. Onu anlatayım ben sana.
Ben ilk defa kendimi ekranda görüyorum.
<laughs>
Bir audition alalım. Bir audition alalım.
Ya şöyle düşün. Hani WhatsApp görüntülü konuşma var ya. Ha, onun gibi düşün.
Evet. WhatsApp görüntülü konuşmada çok yerinde duramıyorsun ama evin içinde dolaşmaya başlıyorsun bir yerden sonra.
<laughs> Kapatılması gerektiğini gösteriyordu.
Bizde de öyle. Bizde de öyle. Biz çıkıyoruz dışarı.
Bir de WhatsApp'ta duyamadığın zaman görüntülü konuşmada şöyle şeyler oluyor.
<laughs> Aynen.
Şöyle. Ne dedim bir daha söyle ha? Bir kulağa şöyle.
Benim babamla ilk görüntülü konuşma yaptığım şekil oydu. Hep kulağını seyrettim.
<laughs>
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 Abi şimdi
Evet.
Peki babadan gelen sesli mesajlar alıyor mu? Aldınız mı hiç? Anlamsız.
aynen.
Ben çok geriliyorum babamdan sesli mesaj gelince. Orada teknolojiyle bir mücadele var yani. Her an birisine kafa atacakmış tonu var.
Evet.
Bir de benim babamdaki sesli mesajlar genelde şöyle oluyor. Bana sesli mesaj göndermeye başlıyor. Sonra annemle konuşuyor, tamam mı? Sonra beni unutuyor. Yani şöyle. Cem oğlum, Nuran şu bizim domatesleri alalım da oradan yarın da biberleri ekin.
Ben bir
10 dakika ben dinliyorum onu böyle. 8 dakikalık sesli mesaj. Çok geriyor beni ya. <laughs> Ya babalar değişik karşılıyorlar sosyal medyada. Mesela ben Cem Yılmaz'la video çekmiştim. Babam Cem Yılmaz'ın videosunun altına yazmış. Demiş ki Cem Bey oğlumu onur ettiniz, teşekkür ederim. Ya baba sen niye giriyorsun bu muhabbete ya? Hiç yani.
İlk defa radyo programı yapacağız Cem'le beraber. İlk telefon bağlantısı alacağız. Bir bakalım kim aradı?
Bir dakika, Cem İşçilerle ama. Cem İşçilerle.
Tabii onu verir.
Evet tabii.
Radyo programı. Tabii.
Evet.
<laughs>
Çünkü Cem Yılmaz'la olsa işin komik tarafı olmaz. <laughs> İşin klas tarafı falan olur.
Muhtemelen.
Biz işin tarafı oluruz, Cem Yılmaz komik tarafı olur.
<laughs> İşin...
<laughs>
<laughs> Biz Cem Yılmaz'la beraber de yapsak gene Cem'in babası arayabilir.
Kim konuk?
İlk. <laughs>
Ya babalar potansiyel. Yani şu an atıyorum
Abi babasını geçtim tamam da dördüncü telefon bağlantısı alıyoruz. Yine Alo Cem, ben enişten. Abi yeter, <laughs> bütün sülale tek tek yayını alamayız.
Ailem başarımı nasıl açsa en ufak bir başarımda hepsi arıyor. Rüştü Onur Atilla'yla Ne Yapardın başlıyor.
Onur, şimdi karantina dönemi bitmiş. Güldür güldür çekimleri tekrardan başlıyor. Tabii bayağıdır da çekim yapamadığınız için yoğun bir süreç var. Sinema filmi var vesaire vesaire. Bayağı kafanı kaldıramadığın bir yoğunluk. Tam o sırada telefonu çalıyor.
İnşallah.
Açıyorsun Acun Ilıcalı. Onurcuğum ne haber, ne var ne yok falan filan konuşuyorsunuz. Ya Onur diyor, bizim reytingler biraz düştü. Senden ricam bir bölümlük ben tüm masraflarını karşılayacağım. Kanalda da konuştum. Bir bölümlük gelip bize bir konuk olur musun diyor. Sen de zaten Survivor'a.
Hangisine? Bir dakika neye? Ha ha.
Sen de tabii orada <laughs> kıramazsın. Kanalda da konuştuğu için tamam diyorsun. Tam gideceğin gün sen
Abi de ha daha ne yapardı da gelmedi ben kabul ettim.
Yok, burası Allah'ın emri abi. Burada bir şey yapamıyorsun.
Yani Ersin abi yetmemiş öyle mi reytingleri kurtarmaya?
Seni de istiyorlarmış. Sonra tam abi gitmeye karar veriyorsunuz.
Peki.
Uçak biletleri alınıyor. Havalimanına tam yola çıkacaksın. Şak bir telefonda açıyorsun, merhaba diyor. Onur Bey, ben UEFA'nın başkanıyım. Biliyorsunuz bu adım yok.
Adı yok.
Adım kimliğe bakıyor. Adım neydi ya falan, espri yapıyor. Gülmeye çalışıyor falan.
Joseph UEFA Platini. Evet.
Güldür güldür çok güzel falan filan da yapıyor arada böyle. <laughs>
<laughs> Böyle bir vizyonsuzluk olmaz UEFA'da, onu söyleyeyim. Yani şunu yapma.
Seviyoruz seviyoruz diyor. <laughs>
E çok çok korkuyorum şu an, evet.
Bugün diyor biliyorsunuz UEFA Şampiyonlar Ligi final maçı var ve diyor yoğun bir talep geldi Türk izleyicilerden. Size diyor orta sahanın ortasında iskemle çekip maçı orada izlemenizi rica ediyoruz diyor. <laughs> Maçta bu akşam da hemen sizi uçakla aldıracağız. Real Madrid Barcelona final maçı, Nou Camp'ta maç ve orta sahada maçı izleyeceksin. Hangisini kabul ederdin?
Barcelona finale çıkmış, bir de kendi sahasında mı oynuyor?
Evet, kendi sahasında oynuyor. Öyle bu sene öyle denk gelmiş. <laughs>
Evet.
Onu kim yaz? Evet. Yani bu Ay yapımın dizisi bu ya.
Zaten numaranızı Ay Yapım'dan aldım diyor.
Hakem de Kemal İmirzalıoğlu zaten.
Abi hangisine gidersin? Ne yapardın?
Abi tam uçağa bineceksin değil mi Domini'ye?
Gidiyorsun havalimanında Sabiha Gökçen'e doğru.
Bir şey <laughs> sorabilir miyim?
Tabii.
Bu şimdi İstanbul'dan havalanıyorum. Domini'ye indiğim anda mı benim işim başlıyor, mesaim?
Yok, İstanbul'da
Yani benim bir 120 dakikam yok mu? Çünkü Domini İspanya üzerinden uçuluyor.
ama canlı yayın aynı gün ikisi de yayınlanacak.
Yani Acun Ilıcalı başka şey bulamamış mı final maçıyla aynı anda şey yapıyor? Ya orada benle mi o reytingi alacak?
Evet, mutlak bir suretle anket yapmışlar. 22 milyon kişi seni seçmiş.
<laughs> Ankete kaç kişi katılmış?
22 milyon. <laughs> Tüm halkın isimleri, TC kimlikleri var.
Hayatımda dinlediğim en iyi senaryo ama çok rahatlıkla cevap veririm. BKM'den başka hiçbir yere adım atamam. Sözleşmem bağlıyor beni.
Ama işte BKM, Necati Akpınar falan tamam demiş. Gitsin demiş. Okey demiş benim için.
Okey mi demiş?
Evet. Hatta böyle şey okey yazmış kağıda, böyle fotoğraf koymuş altına. <laughs> Kaşeyi bulamadığı için. <laughs>
Necati abinin okey kaşesi var değil mi?
Evet, okey kaşesi var. Onun, Kentucky Fried Chicken var ya, onun gibi böyle yapıyor. <laughs>
İmza ihtiyar. Aslında çok basit bir soru bu. Çok basit bir denklem. Futbolla çok alakam yok. En azından gider tatil yaparım.
O zaman Dominik'e gidiyorsun yani.
Abi iskemleyle düşsene yani Messi'nin suratıma çaktığını topu. İskemleye çok yer.
Etrafın halı sahada oluyor ya çitler.
<laughs> Kafes.
Orta sahada öyle bir kafes yapıyorlar.
<laughs>
Top sana değmiyor.
Nereden başlıyor? Maç nereden başlıyor? Benim üstümden mi?
Hayır. Topu sen atıyorsun havaya. Hani basket maçı gibi havaya atıyorsun topu, sen başlatıyorsun.
Yok, ben Dominik'e giderim.
Ama tam Dominik'e gidiyorsun. Uçaktan bir indin abi.
Evet.
Havalimanında Ronaldo ile Messi diyor ki abi çok kırıldık.
Niye? Ronaldo geri mi dönmüş Real Madrid'e?
<laughs>
<laughs> Ronaldo ne şu an? <laughs> Ronaldo niye kırıldı ki bu duruma?
<laughs> Ronaldo şu an <laughs> Ronaldo nasıl bir bağ var bu kadar? Gönül bağı.
Ay,
Ronaldo ile Sabri'yi karıştırmayalım lütfen.
Ronaldo diyor ki abi sana hiç yakıştıramadım diye WhatsApp'ta mı?
Messi'ye yaptığın bu saygısızlıktan dolayı diyor.
Heh.
Messi'yi çok sevdiği için.
Evet, evet. Evet. Çok kırıldığını söyledi. Dominik'e mi gelmiş onlar?
<laughs> Evet, Dominik'e gelmişti.
<laughs> Dominik'e geliyor ve ellerinde sopa var Messi ile Ronaldo'nun. <laughs>
Zaten Kanatya'dan yeni çıkmışlar. Çok dolular.
Tabii sopanın ucunda koronavirüs var ucunda. <laughs>
Ya Messi ile Ronaldo'ya güzel balık ısmarlarım orada. Dominik'te. Petro'nun yerinde.
Çupra alıyorlar böyle sahilde.
İnanılmaz. Ben bunu Netflix'e satarım.
Peki. O zaman sonuç olarak Dominik'e gidiyorsun. Yani Acun Ilıcalı'nın teklifini kabul ediyorsun. UEFA Şampiyonlar Ligi final maçını izlemiyorsun orta sahadan.
Abi yani kendi ülkemden bir yatırımcıya, kendi mesleğimle alakalı birisine yardım etmek isterim. Çünkü UEFA bir şekilde bensiz de yoluna devam eder. Yani bir şekilde halleder yani ama onun ya ben onu anladım, onun şeyini, ihtiyacını.
Ama Acun öyle mi?
Yani Acun Ilıcalı istiyorsa çok zor durumdadır.
Peki. Peki abi. İndin, gittin Survivor'a. Bakıyorsun Acun Ilıcalı yok.
Bitmedi mi?
Arıyorsun arıyorsun açmıyor. Allah Allah nerede bu adam falan derken Şampiyonlar Ligi maçını açıyorsun televizyondan. Acun Ilıcalı senin için ayrılan yerde oturuyor orta sahada. Nargile içiyor, maçı izliyor.
Evet.
Onu da çağırmışlar, o gitmiş.
Nargile için maç izliyor.
<laughs>
Şey ama kafes açık değil mi? Duman altında kalmıyor.
Tabii <laughs> kafesin borusu dışarı.
Yok. Mesela Messi tam geçecek mesela. Acun Ilıcalı Messi'ye üflüyor dumanını. <laughs>
A, ya bu Dominik'le İspanya arası kaç saat? Bunlar beni sopayla dövmeden nasıl hemen geri dönüp maça mı yetişti?
<laughs> Ya şey onu mesela trafiktesin tamam mı? Bir gerginlik oldu.
Trafikteyim, Ronaldo ve Messi arabada iniyor sopayla.
Aynen öyle, tam onu soracaktım. Öndeki arabayla düt düt in lan sen kimsin lan diye bir indin. Messi indi. Bayağı. Gerçek Messi. Sinirin geçer mi?
Hatalıysa geçmez.
<laughs> Messi'yi dövüyor. Yumruk yumruk.
Arjantin mi lan burası?
Dövmem ya dövmem. Ben dayak yerim kesin. Çünkü tekmeleri çok sağlam.
<laughs> Evet.
Bir de ben hantalım yani o.
Abi o öyle bir şey var ya gerçekten.
Ben hantalım abi, o pire gibi seker.
Hani maç izlerken futbolcuları sevmediği futbolculara işte ah bunu gerçekte o yakalayacağım var ya ben bunu ne yaparım diyorlar ya. Ya bu adam profesyonel olarak <laughs> üst düzey bir sporcu. Sen bunu dövemezsin. Mümkün değil yani. Teknik olarak.
Ya benim babam da Mike Tyson.
Bir de abi maçta adamın maçtaki haliyle normal hayattaki hali niye aynı olsun ki yani o atmosferi onu söyleyen adamı bir soksan sen, ah ben bunu bak ulan nasıl vuramıyorsun o topa diye çok daha ağır ithamlarda bulunan abiyi koy bakayım sen o şeye.
Yani evet.
<laughs> Aynen aynen.
Acun Ilıcalı'nın hemen sağına doğru şeye, kafesin dışına.
Abi bir de ben babamdan hatırlıyorum. Mike Tyson'da Evander Holyfield mi ne maçı vardı, boks maçı. Sabah kaç 4'te kalkmış. Şey diyor. Aslında var ya çenesine bir indireceksin. Ya baba sen Mike Tyson'ın çenesine indirsen var ya haberi olmaz yani. 2 gün sonra der ki burada ne oldu burama acaba?
Şeyi anlamadım. Baban taktiği Mike Tyson'ın rakibine mi söylüyor?
Evet, Holyfield'a veriyor.
Mike Tyson'a mı?
Holyfield'a veriyor.
Ha. Ama Mike Tyson'ın zayıf yerini bulmuş, çene.
Tabii. Onu kimsenin keşfedemediğini babam evde televizyon başında anlamış.
Tabii tabii. Aşil'in topuğu gibi, evet.
Ya aslında doğru ama nasıl vurulacağını <laughs> nasıl vurulacağını da keşke gösterseydi yani.
Yani oradan ölüyor. Ama abi ya bir şey söyleyeceğim. Çene gerçekten bütün sistemi kitleyen nokta yani. Özellikle boksta. Hani tamam yani karaciğer falan da var da çene hani bütün sistemi çöker. Bir kere denk getirsen maçı alacaksın, anladın mı?
<laughs> O sırada Mike Tyson böyle bekliyor ama.
Yani tabii tabii.
<laughs>
<laughs> Hatta şöyle ellerini arkaya doğru atmış yani.
Yemin ediyorum Mike Tyson'ın ellerini arkada zincirleseler biz üçümüz ringe çıksak gene de dövemeyiz.
Şöyle bekliyor.
<laughs>
Yine altı kulakla girer, iki kulakla çıkarız oradan.
Peki abi ne yapardın?
Mike ya ne yapardı?
İkinci soruya geçiyorum.
İki mi geliyor? Evet, Mike Tyson'da maçtayım.
Evet. <laughs> Hayır bu değil. Ellen Show var biliyorsun değil mi? Amerika'da yayınlanan talk show.
Evet. Evet. Evet.
Bir haber geliyor BKM üzerinden sana. Rüştü Onur Bey Ellen'dan sizi konuk etmek istemişler. Allah Allah diyorsun, nereden çıktı falan.
Necati abi okey yazmış kağıda.
Necati abi gene o seninle ilgili her şey okey diyor.
Evet.
Ellen Alan da böyle yaptı.
Elen'le Necati Bey yan yana fotoğraf diyor böyle, ikisi de okey vermiş.
Tamam.
Sen de tabii ki programını bir şekilde uydurup gidiyorsun. Abi hayırdır diyorsun, beni niye çağırdılar? Hani normalde bir kontağımız yoktu. Ya diyorlar bugün konuk Brad Pitt'miş ve Brad Pitt demiş ki Rüştü Onur Atilla gelmezse ben de gelmem. Allah Allah diyorsun lan, ne alaka falan. İlle seni istemiş.
Allah, hiç takipleşmiyoruz bile.
<laughs> Aynen, hatta sonrasında telefona bakıyorsun, sana bayağı DM atmış, sen görmemişsin. Bakmamışsın. Git.
Gel. <laughs> Okunmadı olarak işaretle. Evet.
Telefonla 535'li bir numara böyle. Dönmediğin numara da 535'li.
Ama 2 ile başlıyor. Değerli.
<laughs> Abi başlıyor program, canlı yayın oturuyorsun. Brad Pitt sen hiç konuşmuyor program başlayana kadar, tamam mı? Ulan o kadar bu adam beni çağırdı, beni istedi, niye hiç konuşmuyor falan diye kafandan geçirirken program başlar başlamaz sana bir başlıyor giydirmeye. Yok güldür güldür hiç komik değil, ben çok güzel hareketleri seviyorum. İkinci kuşak daha iyi. İşte dedemin fişine gittim beğenmedim diye. Sana abi abur cuburu gittim, mikrofon, elimi kaldırdım mikrofonu uzatmadınız diyor. Ya sana bilenmiş ya canlı yayında. Ne yapardın?
Canlı yayında olduğu için saygımı korurdum. Efendiliğimi bozmazdım. Sineye çekerdim. Büyük bir soğukkanlılık ve olgunlukla karşılardım. Ama reklama girildiği an derdim ki Brad Pitt kulise gelir misin?
Tamam.
Beni kuliste bir döver misin?
Kulise gittiniz abi.
Hayır.
Kulise git.
Bak Brad Pitt'i bir şey söyleyeceğim. Brad Pitt'i dövebilirim.
<laughs>
<laughs> Bu da
Nasıl abi?
Bunu teaser'a koyacağız Onur.
Bunu çok merak ediyorum.
bu da
<laughs> Durduk yere Brad Pitt'i dövebilirim.
Evet.
<laughs> bu da YouTube tarihine böyle altın harflerle kazınsı bu manşet. Brad Pitt'i dövebilirim.
Evet.
Messi, Ronaldo'yu dövemem.
<laughs>
Brad Pitt bir kere
Nasıl abi? Bir de açar mısın biraz?
kaçak döverim ama. Yani çok hızlı bir şekilde şöyle girerim, vurur vurur hemen kaçarım.
Peki tam.
Ama dayağı hak ederse. Çünkü önce konuşurum.
Aynen.
Onun anlayacağı dilden Amerikan İngilizcesiyle konuşurum.
Kulise girdiniz ya abi.
Evet.
Konuşmak için. Sana diyor ki ya Onur kusura bakma sana da biraz fazla yüklendim ama benim bayağı bir hıncım var.
Evet.
Niye abi diyorsun?
Ama ben onu böyle, böyle dinliyorum şu an yani çok gerginim.
Dinliyorsun ha, gergin gergin. Ya diyor bu abur cubur diyor, ben Doğan Akdoğan yerine benle yaparsan, ikimiz yaparsak diyor, ben varım diyor. Doğan Akdoğan ama söylemeyeceksin. Oyun günü geldiğinde görecek benimle yapacağını diyor.
Yani BKM Mutfak'ta yapıyoruz atıyorum.
Aynen.
16 Ekim Cumartesi akşamı.
Aynen. Aynen öyle.
İşte bizden önce bir stand-up var. Onur Gökçek çıkıyor mesela.
Aynen.
Onur Gökçek'ten sonra abur cubura biz çıkacağız.
Aynen öyle. Evet. Senle Brad Pitt, Doğan'ın haberi yok.
Doğan'la biz kulisteyiz.
Tam sahneye çıkacağı zaman 5 dakikada ona söylemen lazım. Doğan'a ne derdin?
Ama 5 dakika önce Doğan'a da headset, mikrofon takılıyor. Yani o Doğan'dan onu alıp Brad'e takmam lazım.
Tamam, canım bir headset daha. Brad Pitt kendi headsetini getirmiş Amerika'dan.
Uyumlu mu ama bizimkilerle?
Aynen aynen. O Barbaros'ta konuşmuşlar. <laughs> Sound check yapmışlar öğlen 2'de.
Tamam. 5 dakika önce Doğan'a bir şey, Doğan'ı diyorum ki ben Brad'le çıkacağım.
Evet, nasıl söylerdin?
Doğan ben Brad'le çıkacağım. Yoksun.
<laughs> İki tane tokat atardım.
Doğan'ı da döverim. Doğan'ı kaçak dövmem. Doğan'ı böyle döverim.
Bu hikayede Onur herkesi dövüyor, herkes döverek bitiriyor filan. <laughs>
Ama BK Mutfağın kapısında Messi ile Ronaldo bekliyor.
Hala
Gene. <laughs>
Ya Brad Pitt'le abur cubur ne kadar komik olur bilmiyorum bu arada.
Ha.
Çünkü Doğan, şimdi Brad Pitt star.
Bence bayağı komik olabilir.
Doğan benim arkamı çok topluyor orada abur cuburda. Yani süreyi falan kontrol ediyor. Şimdi Brad o işlere girmez.
<laughs> Brad'in
Yani biz birbirimizi asiste ediyoruz Doğan'la. Brad çok şey yapabilir yani.
Bence de abi iki tane star o olmaz.
Evet.
Birbirlerini yani biri birinden aşağıda olacak ki.
Doğan star değil şimdi. Evet.
Evet. Anca öyle yani.
Yani şimdi Doğan mesela, Doğan aşağıda abur cuburda.
Şimdi sen de
Şimdi Brad gelince ben aşağıda.
evet.
Seyirci de bunu kabul etmez. Çünkü BK Mutfağı o an gelen biletli seyirci Brad Pitt için gelmedi ki.
tabii canım itiraz ederler.
Ben ve 2-3 tanesi de Doğan'ın Çankırı'dan akrabaları falan gelmiştir.
Mahkemelik olursunuz.
Onlar.
Evet abi. Peki. Ne yapardın? <laughs> Bölümümüz bitti. Teşekkür ederiz.
Nasıl? Hayır ya, bitemez. Bu bence sabah kadar devam etmeli.
O zaman tamam. Devam et.
<laughs> Çok hoş.
Peki devam ettiriyorum.
Brad Pitt'le program çok hoşuna gitti.
Brad Pitt diyor ki Onur ben bu işe hayatımı koydum Onur diyor. Kulisten bağırıyor böyle hayvan gibi gergin gergin.
Brad sakin ol diyorum, evet.
<laughs>
Orada çay var. Kazandan çay veriyorum.
Hatta diyor ki ya şey, hatta sefer tasıyla yemek getirmiş falan. Durumu kötü yani. Bayağı batmış Brad Pitt. O filmlerden paralar alamamış Hollywood'dan falan. Bayağı borca girmiş. Hatta sana diyor ki Onur bana bir 200 lira.
Brad Pitt filminden ne kadar batarsa batsın alayımızı satın alır.
<laughs> Ya Onur diyor bana 200 lira borç verir misin diyor.
TL ise veririm, dolar veremem.
<laughs>
TL. Bak TL bu parayı verdin 200 lirayı, tamam mı? Brad Pitt çok duygulanıyor. Diyor ki benim çevremde böyle insanlar yok Onur diyor.
Evet.
Vallahi de benim denemeydi bu diyor. Arada bir yere sağa sola da para atıyor. Bakalım geri vereceğim mi bulacağım mı diye.
Ben alıp veriyorum hemen.
Seni o şekilde deniyor.
Çünkü o anda yapıyor onu.
Evet, hemen veriyor. <laughs> Evet.
O 200 lirayı atıyor.
O şekilde veriyorsun.
Benden aldığı 200'ü atıyor yani.
Onda da para yok.
Evet. Evet. Ondan sonra seni alıyor diyor ki gel diyor. Seni diyor şeye götür, Hollywood'a götüreceğim.
Abi yeni geldik oradan.
Beraber gidiyorsunuz. <laughs> Gene gidiyorsunuz abi.
Manyak gibi gidiyor geliyor Onur. Bir şey oldu da yok.
Bu, abi herifte nasıl para yok ya? Sürekli uçuyor.
Sen şaka yapmış ama.
Var var, o şakaymış. Şaka o.
Ha doğru.
Seni denemek için.
Kafa gitti abi, birden Brad Pitt olunca kuramıyor kafamda.
Tamam.
Doğru, o denemeydi, evet.
Gidiyorsunuz. Seni bir de arkadaşıyla tanıştırıyor. Yeni kız arkadaşıyla. Üçünüz. Brad Pitt'in kız arkadaşı sen.
Bir şey ismini biliyor musunuz?
Ondan sonra
Şu an <laughs> kim?
sen tanımıyorsun. Sen tanımıyorsun.
Ha, piyasa sektörden değil mi?
Güzel böyle esmer bir hatun.
Müzisyen diyor. Ama senin tanıdığın bir müzisyen değil. Sen çıkaramadın yani.
Ayıp oldu kıza ya.
Ondan sonra üçünüz yemek yiyorsunuz. Evet.
Kız değil mi? Kız.
Üçünüz yemek yiyorsunuz falan. Kız kız tabii kız.
<laughs>
Ondan sonra kızı eve bırakacaksınız. Üçünüz. Gidiyorsunuz. Evin kapısına yaklaşıyorsun. Kapıda Mike Tyson.
Böyle duruyor.
Kız <laughs> öyle duruyor. Kız meğerse Mike Tyson'ın eski eşiymiş.
Brad bunu biliyor mu gerizekalı?
Brad bunu biliyor.
<laughs> Ben <laughs> tamam. Ben ona doğalı bırakmayacaktım ya.
Mike Tyson arabanın camlarına vurmaya başladı. <laughs>
Mike Tyson ne yapıyor abi?
Mike Tyson camlara vuruyor abi. İnin aşağı diye.
Ama cam kırılır oğlum yani o uyaramaz ki bir vursa.
Dur. Mike Tyson evin içinde mi?
Yok, kapının önünde daha siz daha yanaşır yanaşmaz
Arabanın camına vuruyor.
Ha, bizim arabanın camlarına.
arabanın camlarına vuruyor.
Of ya. O korkunç.
Tabii.
Gergin bir ortam.
<laughs> Ne dersin Mike Tyson'a?
Önce stop derim. Stop.
Tabii Mike Tyson hemen durdu.
Tamam.
Özür diledi senden bu açıklamada.
Arabayı kim kullanıyor? Arabayı kim kullanıyor?
Arabayı sen kullanıyorsun. Kız da senin yanında. O gün de Brad Pitt alkollü olduğu için abi onu sen kullanır mısın dedi.
Arkada uyuyor pezevenk.
Arkada uyuyor. <laughs>
Arabada Doblo.
<laughs> Arabada Doblo mu?
Arkadan mallar var. Malların yanında uyuyor.
Mallar ne? Şey
Kumaş topları falan.
mesela <laughs> ne?
Tekstil işi yapıyor bir yandan. Kumaş topları falan var.
Ne?
Bir yandan tekstil işi yapıyor. <laughs> Depoya mal götürüyor. Sizi bıraktıktan sonra sabah 6'da kalkıp depoya mal götürecek.
Madem o kadar işi var, niye bu kadar içiyor?
E işte işte Hollywood.
İşte. Sorumsuz abi.
Tamam. Stop dedim.
Part
Mike durdu. Ama böyle durdu.
durdu evet.
Böyle.
Bir yandan
Yani Mike
<laughs> İnmeli bekliyor.
gardını alıyor.
Şöyle durdu.
gardını aldı. Yani hiçbir şekilde Mike'ı devirmem mümkün değil.
Şöyle.
Yani şunu da yapamam.
Bence yapamaz.
Hayır. Kızı derim ki get out. Get out of the car. Please.
Get the fuck out of the car please.
Kız diyor ki no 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 no.
Kız hayır mı dedi?
No. Kız beni öldürür dedi Türkçe.
Agam
Mike beni öldürür mü
Beni
beni öldürür.
dedi?
öldürür dedi.
Agam beni öldürür dedi. Bir anda böyle şey lehçe yaptı.
<laughs> Ben kesinlikle arabadan inmem. Doblo da çok güvenli değil yani. Keşke başka bir araba olsaydı. Çabuk hız da alamam. Çok zor durumdayım şu anda.
Evet.
Bir an önce dostluğunu şeyde kazandım. BKM mutfağın kapısında onları yatıştırdım, barıştım. Ronaldo ve Messi arkadan koşmaya başladılar. Yetiştiler.
<laughs> Ronaldo ile Messi'nin de işi gücü yok. Bütün hikayelerde varlar.
<laughs> Ronaldo Messi sopalarla Mike Tyson'a öyle bir girişti ki arkadan haince. Öyle bir kardeşlerim benim. Öyle bir giriştiler ki Mike Tyson hemen baygınlık geçirdi orada.
Ya
Fenalaştı. Çünkü ensesine vurdular. Çene değilmiş Mike'ın. Enseymiş.
Mike Tyson baygın. Ben Mike Tyson'ın sol ayağının üstünden Doblo ile geçerek gaza basıp havalimanına gidiyorum. Ama önce Brad'i depoya bırakıyorum.
<laughs> Bir de Messi de ne döver ha Mike Tyson o boyuyla. Sizde şimdi nasıl oluyor bu mesela bir sorun yaşadığında özellikle mesela çağrı merkezleri aradığında falan tanınıyor musunuz hemen? Onu merak ediyorum. Ya da bir internetle alakalı bir sıkıntı olduğunda isminizi söylediğinizde falan ne gibi tepkiler oluyor?
Yani benim internetle alakalı çok krizlerim oldu. Türk Telekom kullanıyordum. Hala da Türk Telekom kullanıyorum. Çok sıkıntılar oldu. Bir keresinde dayanamayıp Twitter kullanıyordum o dönem. Bir tweet attım. Ertesi gün oturduğum ilçenin mi bölgenin mi ne bir şeyin müdürü geldi eve. O ilgilendi. Şimdi ben ondan çok utandım. Ama krizin böyle çözülmesi de beni üzdü. Yani tanıdık bir yüz olmayınca ilgilenilmiyormuş ya da daha öteleniyormuş şeyi oluştu. Ama ben de kendi sıfatımdan faydalandığım için böyle bir yüzüm kızardı. Ha, işim halloldu mu? Halloldu yani. Cayır cayır çalıştı internette.
<laughs> O gün bugündür sadece internetin değil her şey halloldu.
O gün bugündür, o gün bugündür ne sıkıntı yaşasam hemen tweet, hemen bir nasıl rahat.
Müdür kapıda bekliyor.
<laughs> Bir de Türk Telekom'a tweet atıyor yani.
Hastaneye gidiyor. Ha, hemen tweet yani.
Sağlıkla alakalı problem yaşıyorum. Gene Türk Telekom'a tweet atıyorum.
Evet, Telekom'dan çözüyorlar. Aynı abi geliyor.
Her
Aynı abi geliyor. Ayağıma kramp girmişti. Geldi açtı mesela.
<laughs> Evde su bitiyor gene aynı abi. Hep aynı.
Evde su bitiyor, geliyor damacanayla.
Hep aynı.
En son arıtma taktırdı. Ya iyi ki varsın Türk Telekom.
<laughs>
Çünkü abi gelip geçecek bir şey olduğu için eğer hayatını böyle kurarsan, böyle böyle kurarsan bu sefer herhangi bir mücadelede, herhangi bir zorlukta elin kolun bağlı kalırsın.
Aynen aynen.
Ne yapacağını bilemezsin.
Çok doğru bakıyorsun. Aynen öyle. Aynen öyle. Çok mantıklı. Yani
Buradan da siz ünlü adaylarına naçizane
Abi keşke herkes senin gibi bakabilse. Evet.
ya
Ben 5000 takipçim var. Ben sokakta kimsenin suratına bakmıyorum ya. Zaten tanımıyorlar da nerede? <laughs> Bir şey daha merak ediyorum ünlülükle alakalı.
niye sen böyle şeyleri merak ediyorsun?
Onu da soracağım.
Yani güzel bir şey değil ünlülük.
Abi ünlü olmak istiyorum.
ne yapsın? Ünlü mü görmüş?
Ünlü olmak istiyorum abi.
Onur ünlü mü görmüş? Ne yapsın?
<laughs>
Sen numaramı ver, ben görüştürürüm.
Şey oluyor mu abi?
Ali Sunal'la falan görüştürürüm Alper'i.
<laughs> Tam olarak bununla alakalı bir şey soracağım işte.
Heh, evet.
Mesela şey diyor, başkasını beğenmeyerek seni öven kişilerle rastlaşıyor musunuz? Mesela işte ya abi çok seviyorum.
Çok güzel, çok güzel bir soru.
Çok seviyorum seni, hastasıyım ama abi ya ne bileyim Çağlar da bilmiyorum ki abi ya.
Ben de böyle yapıyorum.
<laughs>
Mesela öyle diyene şöyle yapıyorum ben de.
Yani ne arkadaşımı yakıyorum ne karşı tarafı, ya sen ne hadsizsin, sen ne bilirsin diyorum.
Aynı şekilde.
Yani o sizin takdiriniz. Herkesin beğenisi kendine gibi böyle bir teyzeye bürünüyorum. Ama oluyor evet. Yani başkasını gömerek başkasını gömerek şey çok oluyor.
Ben de bu Ali Sunal'ı sevemedim abi falan diyorlar ya. <laughs> Ya.
Yani bizim ekipte ayrı ayrı herkese şu gidiyordur. Sen başkasın. Ya sen olmasan o iş.
Evet evet.
<laughs>
Bak ekipteki herkes ve %90 da eminim, atıyorum o mesela bana diyen Çağlar abi görse aynısını Çağlar abi, Alper abi görse Alper abi,
Asla arkasına gelinmemesi gereken bir şey. Evet.
Evet.
Onur Buldu'yu görse Onur Buldu, kimi görürse görsün. Bir tek ya sen olmasan yok, sakın gitme. Çünkü biter yani sistem çöker. Öyle bir şey de değil bu arada. Öyle bir şey değil yani. İş format ve sistem oturunca ha tabii, aa evet.
Bir de şey var ya abi, bozdu.
Onu bana diyemiyor mesela.
Abi ilk iki sezon çok iyiydiniz. İlk iki sezon çok iyiydiniz.
Tabii. Sonra yazarlar mı değişti ya?
Sonra o çocuk mesela o son gelen olmadı.
Yazarlar mı değişti? Skeç mi konu mu bulamıyorlar?
Ay süper ya.
Ya evet oluyor abi.
Abi Haluk Bilginer'e yolda bir vatandaş şey diyor. Haluk Bey ekranlarda hiç göremiyoruz sizi ama sizi görmek istiyoruz diyor. Haluk Bilginer dedi ki hanımefendi ben 3 yıldır tiyatro oynuyorum. Bir kere bile geldiniz mi? Yo diyor, haberimiz olmadı. <laughs> Hep televizyon izlersen tabii haberin olmaz.
Evet.
Adam 3 yıldır kapalı gece tiyatro oynuyor. Yani burada mesela insanlara şöyle bir mantık var.
Evet.
Şimdi diyelim televizyonda bir program yayınlanıyor. X bir program. Maç da olabilir. Herhangi bir şey. Onu izleyen kişinin o anda hangi psikolojide izlediğini bilemiyorsun, tamam mı? Belki portakal soyarak izliyor. Belki pür dikkat izliyor. Belki WhatsApp'tan sevgilisiyle kavga ederek izliyor. Dolayısıyla kendi değiştirdiği her şekli senin programı ne kadar idrak ettiğine de değişkenlik gösteriyor. Şimdi programın yarısını izlememiş veya filmin mesela Dövüş Kulübü'nün ilk yarım saatini izlememiş, diyor ki bu ne ya bir şey anlamadım. Oğlum izlemedin ki. WhatsApp'a baktın. Aa diyor bu adam şizofrenmiş. Ulan izlemedin ki filmi. Yani bunun gibi bir şey yani çok etkendir, değişkendir. Bunu bir tek Türkiye'de bilen tek kişi de benim ha. Fark eden bu işi.
Evet evet.
Evet.
Yüzünden anladım. Yüzünden anladım.
Evet, tek benim ha.
Bu bilgiyi güzel satarsın sen.
Ya bir de <laughs> ne yaparsan ya beğenmeyen insanlar var abi.
<laughs>
Bak bu Marmara Avrasya Tüneli var ya.
Evet.
Yani güzel bir imkan değil mi? Geçiyoruz karşıdan yani yapılmış bir şey yani.
Hemen beğenmemek var bizde.
Benim dayım Avrasya Tüneli için, evet, Avrasya Tüneli için şöyle.
Hemen.
Bunu yukarıdan denizi görecektin ki bu bir şeye benzesin. <laughs> Abi. <laughs> Ya abi karşı <laughs> ne alakası var? Denizi görsen ne olur, görmesen ne
Ya
Orası tatil
olur.
arkada
Buraya öyle mavi ışık koymuşlar.
köyü mü oğlum?
ya bu Avrasya dedikleri ya denizde değil, bu denizin de altından gidiyormuş abi ben. Ya.
Tabii, İçinden boruyla böyle geçecektik, cam fanusla geçecektik içinden.
O, balık görmedikten sonra ben ne 35 lira para vereceğim.
Balıkları görmeden.
Benim babam da ilk biz Avrasya Tüneli'nden geçerken bana şey demişti. Bazıları çok abartıyor ya. Şey dedi. Cem dedi burada dedi dünyayı birbirine bağlıyormuş. Dünyayı. <laughs> Dünyayı burası tutuyor ha. Bak bu bir çıksa var ya dünya ikiye bölünür. <laughs> Evet bugün konuğumuz çok sevdiğimiz, özel hayattan da çok sevdiğim Rüştü Onur Atilla konuğumuzdu.
Karşılıklı.
Teşekkür ederiz abi geldiğin için. Bizi kırmadın.
Biz teşekkür ederiz efendim valla. Çok güzel oldu. Sohbet ettik. Uzun zamandır evimde böyle uzun
Eyvallah.
Süper renk kattın abi.
konuşmamıştım.
Aynen.
Alper, çok memnun oldum ben de tanıştığıma.
Abi bizim adımıza da şöyle güzel oluyor.
Eyvallah. Ben de öyle.
Mesela normalde sen gibi arkadaşlarımızı arayıp 1,5 saat konuşamayız. Bir yerde abi hanım aradı, çocuk uyandı falan dersin. Program yapıyormuş bahanesiyle aslında yayınlayacağımız da yok.
Bu konsantre...
Yani öyle konuştuk seninle. <laughs>
Abi iki aydır salonda tek başımayım. İlk defa bir saattir.
Aynen öyle.
Hanım içeride çocuğu oyalıyor.
Bir de kimse bize hayır diyemiyor bu aralar. Çünkü herkes evde ya. Eskiden mesela abi prova var, çekim var, turne var derdi. Şimdi <laughs> evdesin abi katılacaksın <laughs> falan diye. Saçma sapan. Abi aynen abi.
Aynen abi, aynen.
Aynen. İşin komik tarafı bitti arkadaşlar. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Sevgiler, görüşmek üzere.
Eyvallah, görüşürüz.